Ankara'nın Keçiören ilçesinde, Ankara'nın Keçiören ilçesinde ve Şerefli Koçhisar ilçesinde oturan bazı Avrupalı Türklerin fotoğrafları çekildiği iddia edildi. Ve onu bir isterseniz sevgili yönetmenim hemen sağ tarafa, sol tarafa nereye bırakabilecekse, bakın bunu bize yollayan bir Almanya'da yaşayan, Keçiören'de oturan, Avrupa'da, Keçi, yani burada Ankara'da Keçiören'de oturan bir vatandaşımız ve belediye bakın balkonuna kadar ya, bakın bakar mısın Doğan, bakar mısın?
Evet.
Bakın e, yeri işaretlemiş. Doğan sen de izliyor musun?
Maalesef. İzliyorum.
E, yani balkonuna kadar, yani o Avrupalı Türk'ün yaşadığı evin balkonuna kadar işaretlemişler ve e, Finanzamt mı, Job Center mı belediye çağırmış. Demiş ki senin Keçiören'de evin var mı? Yok demiş. Bu ev kimin demiş o zaman.